Merhaba arkadaşlar. Tekrar soru çözümüyle devam ediyoruz. Bu videomuzda elektriksel potansiyel ve elektriksel işle ilgili soru çözümü yapacağım. E, farklı tarzda soruları göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. Şimdi gelelim ilk başta kime bakacağım? İlk soruma ne yapıyorum gençler? Bakıyorum. <laughs> İlk sorum sözel bir soru. Baktığım zaman elektriksel potansiyel enerji ile elektriksel iş arasındaki ilişkiyle ilgili hangilerinin doğru olacağını bana soruyor. Şimdi zıt işaretli iki yük arasındaki uzaklık arttıkça elektriksel potansiyel enerji ne yapar diyor? Artar diyor. Öncelikle elektriksel potansiyel enerjiyi bir hatırlayalım. Elektriksel potansiyel enerjim neydi? Ona bir bakalım. Elektriksel potansiyel enerjimin formülü neydi? E P eşitti K çarpı Q bir Q iki bölü ne olacaktı? Mesafem olacağını ne yapıyorum gençler? Söylüyorum. Elektriksel potansiyel K, Q bir, Q iki bölü ne olacaktı? D olacaktı. Şimdi eğer işaretlerimiz yani bir artı bir eksi, o zaman buraya ne gelecek? Eksi işareti gelecek ve gördüğüm üzere bu nasıl bir büyüklüktür potansiyel enerji? Elektriksel potansiyel enerji skaler bir büyüklüktür. O zaman baktığım zaman eğer zıt işaretliyse aralarındaki uzaklık arttıkça benim ne yapacağımı söyleyeceğim gençler. Elektriksel potansiyel enerjinin artacağını ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Şimdi geldiğim zaman ikinci öncüde elektriksel kuvvetler iş yaparsa yük sisteminin elektriksel potansiyel enerjisinin ne yapacağını söyleyeceğim. Azalacağını söyleyeceğim. Bu da doğrudur. Elektrik alanı ile zıt yönde negatif yüklü bir parçacık hareket ettirilirken elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır diyor. Şimdi benim elektrik alanım ne şekilde gidiyordu? İşte diyelim ki şöyle gitsin elektrik alanım. Nereden nereye doğru giderdi? Artıdan eksiye doğru ne yapardı? Giderdi. Ve bana diyor ki eksi yüklü bir cisim, eksi yüklü bir cisim ne yapsın? Bu tarafa doğru hareket ettirirse elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır diyor. Hayır, burada elektriksel kuvvetlerin yapı, iş yapacağını söyleyeceğim. O yüzden birinci sorumun cevabı ne çıkacak gençler? Denizli çıkacak. Şimdi geldiğim zaman kime? İkinci soruya gelelim. İkinci soruya baktığım zaman bana neyi soruyor ikinci soruda gençler? K'daki ve L'deki neyi soruyor? Potansiyelleri arasındaki farkı soruyor. Öncelikle şuraya yine bir hatırlatma yapmak istiyorum. Potansiyeli bir hatırlayalım. Potansiyel dediğim şey K, Q bölü ne olacağını söyledim. D olacağını ne yaptım gençler? Söyledim. O zaman baktığım zaman potansiyel nasıl bir büyüklük? Skaler bir büyüklük. Birimi ne olacak? Volt olacak. Yükle doğru orantılıyım. Mesafeyle nasıl orantılıyım? Ters orantılı olacağımı ne yapıyorum gençler? Söylüyorum. O zaman bakalım potansiyele bir bakalım. K'daki potansiyele bir bakalım.
V K'nın potansiyelini yazıyorum. İlk önce X'tekini yazıyorum. Eksiği başa aldım. dört Q bölü D artı K çarpı iki Q bölü D. Buradan eksi K iki Q bölü D çıkacağını ne yapabiliyorum? Söylüyorum K'ya göre. L'nin potansiyelini alıyorum gençler. L'ye baktığım zaman X'inkini aldım. Eksiği başa aldım. dört Q bölü mesafem ne kadar? dört D kadar. Artı K iki Q ne çıkacağını söylüyorum gençler. Baktığım zaman mesafem ne kadar? iki D kadar. Bakın dikkat edin. Burası eksi dörtler giderse Q bölü D. Burası da ikiler giderse artı K Q bölü D çıkacak. L'deki potansiyelim ne çıkıyor gençler? sıfır çıkıyor. V L eksi V K dediği için bakın V L eksi V K diyor. V L zaten sıfır. K'nın önüne ne getireceğim? Eksi getireceğim ki zaten başında da bir eksi vardı. O zaman burası ne olacak? Artı iki K Q bölü ne olacak? D olacağını ne yapabiliyorum gençler? Söyleyebiliyorum. Peki bunu bana ne cinsinden istiyor gençler? V cinsinden istiyor. Baktığım zaman L, E, Y yükünün L noktasında oluşturduğu potansiyel nedir? V'dir diyor. Yani V dediğim şey K iki Q. Baktığım zaman mesafe iki D. Yani burada V K Q bölü D dediğim şey V olacağı için burası ne olacak? Artı iki V olacağını ne yapabilirim gençler? Rahatlıkla söyleyebilirim. O yüzden de cevabım ne çıkacak bu soruda? Edirne çıkacağını ne yapıyorum gençler? Söylüyorum. Geldiğim zaman kime? Üçüncü soruma geliyorum. Üçüncü soruma baktığım zaman şimdi şekildeki düzgün elektrik alanla ilgili hangilerinin bana doğru olacağını söylüyor soruda. Bakıyorum şimdi. Alan içerisinde alan çizgileri dik olarak kesen D bir ve D ikideki eş potansiyeller denir. Evet, eş potansiyeller dediğim şey şu. V X'teki potansiyelle V Y'deki potansiyel birbirine nedir? Eşittir. V Z'deki potansiyelle V T'deki potansiyel birbirine ne olacak? Eşit olacak. Yani bunlar birbirine nedir? Eş potansiyel olacağını söyleyeceğim. V X, V X ve V Y eş potansiyel, V Z ve V T nedir? Eş potansiyel olacağını ne yapacağım? Rahatlıkla söyleyebileceğim. O zaman birinci öncülüm nedir? Doğrudur. Baktığım zaman ben elektrik alan yönünde gittikçe potansiyeli ne yapacağını söylemiştim? Azalacağını söylemiştim. Yani bu durumda X ve Y'deki potansiyel Y ve Z'deki potansiyelden ne olmak zorunda? Z ve T'deki potansiyelden ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. O yüzden iki gitti. Elektrik alan yönünde hareket ettikçe potansiyelim ne yapacak? Azalacak. Elektriksel potansiyel elektrik alan ile aynı yönde gidildikçe ne yapacağını söylüyorum? Azalacağını söyledim zaten az önce. Cevabım ne çıkacak buradan? Edirne çıkacak gençler. Gelelim kime? Dördüncü sorumuza gelelim. Elektriksel potansiyeli bana ne yapıyor gençler? Soruyor. Elektriksel potansiyeli bana ne yapıyor? Soruyor. Hadi elektriksel potansiyelim neydi? K Q bölü ne çıkacağını söylemiştim. D çıkacağını ne yapmıştım gençler? Söylemiştim. O zaman bir bakalım.
İlk önce V bir yazıyorum. V birin potansiyeli eksi K dokuz Q bölü üçte. V ikinin potansiyeli ne çıkıyor? K on altı Q bölü ne çıkıyor? dörtte. Yani burası eksi K üç Q bölü D. Burası da K dört Q bölü ne çıkacak? D çıkacak. Bana toplam potansiyeli sorduğu için ikisini topladığım zaman dikkat edin bir artı bir eksi. Burası ne çıkacağını söyleyeceğim. Artı K Q bölü ne çıkacağını söyleyeceğim. D çıkacağını söyleyeceğim. Ve buradan cevabım ne çıkıyor gençler? Ceyhan çıkıyor. Devam edelim. Bir alttaki sorumla devam edelim. Bir alttaki soruma baktığım zaman bir üçgenim var. Ve baktığım zaman eşkenar üçgenim var. Ve bana neyi soruyor? Sistemin elektriksel potansiyel enerjisini soruyor. Elektriksel potansiyel enerji neydi? K, Q bir, Q iki bölü mesafe olacaktı. Şimdi sırayla yapıyorum. Şu ikisi arasında yapacağım. Potansiyel enerjiyi bulacağım. Şu ikisi arasında potansiyel enerjiyi bulacağım. Şu ikisi arasında potansiyel enerjiyi bulacağım. Hepsine ne yapacağım? Toplayacağım. Ama unutmuyorum, potansiyel enerjim benim neydi? Skaler bir büyüklüktü. Normal bir toplama çıkartma işlemi yapacağımı ne yapmıyorum gençler? Unutmuyorum. O zaman öncelikle şu ikisini aldım. Şu ikisini aldığım zaman ne çıkıyor? Eksi eksi olacağı için artı çıkacak. K çarpı iki Q kare bölü D çıkar. Şu ikisini aldım. Dikkat ediyorum, bir artı bir eksi. Eksi K çarpı iki Q kare bölü ne çıkacak? D çıkacak. Şu ikisini aldım. Artı eksi çıkıyorum gördüğüm üzere. Eksi K Q kare bölü ne çıkacak? D çıkacak. Bakın dikkat edin, bunlardan biri artı biri eksi. O zaman bunlar birbirini götürür. Kim kalacak nerede burada? Ee, eksi K Q kare bölü ne kalacak? D kalacağını söylüyorum. Yani bu durumda eksi bir çıkacağını söylüyorum. K Q kare bölü D cinsinden sorduğu için gençler. Ve devam edelim. Bir sonraki sorumla, altıncı sorumla devam edelim. Bana neyi soruyor? K'daki enerjiyi, K noktasına bir artı Q koyduğu zamanki enerjiyi ve aynı zamanda L'ye koyduğu zamanki enerjiyi vermiş ve bunların oranını istiyor bana. Yani şu anlamı vardır gençler. Şunu demek istiyor. Yani ben bir tane artı Q yükünü buraya koyacağım. Enerjim E bir. Artı Q yükünü buraya koyduğum zaman enerjim ne olacak? E iki olacak. Hadi bu bulalım bakalım E bir ve E iki. Şimdi E bir ve E ikiyi bulurken ne şekilde yapacağım bir bakalım. İlk önce E biri buluyorum. E bir eşittir eksi K. İkisini çarpıyorum. Eksi çünkü bir artı bir eksi olacağı için. üç Q kare bölü mesafem ne kadar? D kadar. E iki yazıyorum gençler. Baktığım zaman eksi K üç Q kare bölü mesafem ne kadar? iki D kadar. Bu ikisini ne yapıyorum? Oranlıyorum. Bakın zaten dikkat edin. Şunlar birbirini götürecek. K'lar. üç Q kareler birbirini götürür. D'ler birbirini götürür. Yukarıda bir kalır. Aşağıda bir bölü iki kalır. bir bölü ikiyi de ters çevirip çarparsam kaç çıkacağını söyleyeceğim gençler buradan altıncı sorumunda. Ceyhan çıkacağını rahatlıkla söyleyebilirim.
<clears throat> Devam edelim. Birkaç soru da şuradan çözelim. Şimdi ilk soruya bakalım. Birkaç da yorum sorusu çözelim. İlk soruya baktığım zaman gençler, bir tane çember vermiş bana ve buraya iki tane yük koymuş. Bazı işlemler yapıyor. Hangisinin doğru olacağını bana ne yapıyor? Soruyor. Şimdi baktığım zaman ilk başta. Şimdi O noktasındaki toplam potansiyeli bana nedir demiş. Potansiyel O noktasındaki toplam elektriksel potansiyel nedir demiş. V demiş. Şimdi geldiğim zaman bir ben bir V'yi bulayım. İlk önce bir V'yi bulayım gençler burada. V'ye baktığım zaman şurada <clears throat> mesafem ne kadar burada baktığım zaman, yani yarı çember olacağı için çember olacağı için R R dedim. K'nın eksi K Q R, ötekinin ne olacak? Eksi K Q R. Yani bu V dediğim şey aslına bakarsanız nedir? Sıfır <clears throat> olacağını ne yapıyorum gençler? Rahatlıkla söyleyebiliyorum. Şimdi dikkat edeceğim. Ben artı Q yükünü nereye getireceğim? Yükünü K'dan O'ya getireceğim. K'dan O'ya getirdiğim zaman da artı yüklü cismi K'dan O'ya getirdiğim zaman da V azalır diyor. Hayır, V'de yine ne olmayacağını söyleyeceğim gençler. Bir değişme olmayacağını ne yapacağım gençler söyleyeceğim. Geldiğim zaman eğer ki ben K'yı buraya getirirsem, K'yı buraya getirirsem eğer ki sistem yine ne yapmayacak? Yarıçaplarımda herhangi bir değişme var mı? Yok. O yüzden yine ne olmayacak? Yine aynı şekilde şu geçerlidir. O yüzden K'dan L'ye taşınsa da V'ye ne yapmayacağını söyleyeceğim. Değişmeyeceğini söyleyeceğim. Zaten bu da gidiyor. Cevabım ne kalacak gençler? Bursa kalacağını ne yapabiliyorum? Söyleyebiliyorum. Zaten eğer ki bunu buradan buraya da getirirsem de aynı. Bu ikinci öncüldeki mantıkla aynıdır. Ama burada azalır demiş, değişmeyecekti. O yüzden cevabım ne olacak gençler? Ee, Bursa olacak. Geldiğim zaman ikinci soruma geliyorum. Şöyle bir sistemim var ve sistemin ne olduğunu söylemiş. Dengede olduğunu söylemiş. Hangilerinin bana doğru olacağını ne yapıyor gençler söylüyor. <clears throat> Bakıyorum. Şimdi bunları bu tarafa doğru çekecek bir elektriksel kuvvetlerim olacak. Aşağıya doğru bunun bir ağırlığı P ağırlığı, bunda bir R ağırlığı olacağını söylüyorum. Şurası alfa ise burası da alfa. Şurası beta ise burasında ne olacağını söyleyeceğim. Beta olacağını söylemiştim. Şimdi o zaman bir bakalım. R küresinin kütlesi B, P küresinin kütlesinden nedir? Küçük olacağını söylüyorum. Açıyla ben nasıl orantılıydım? Ters orantılıydım. O zaman baktığım zaman kimin açısı daha büyük? Bunun açısı daha büyük. O zaman <clears throat> nedir diyorum? R'nin kütlesi P'den nedir? Küçüktür. O yüzden birinci öncülüm nedir? Doğrudur. Açıyla ters orantılıyım. Şimdi O noktasındaki elektrik alan sıfırdır. Bununla ilgili bir ne yapamam, yorum yapamam. Çünkü yüklerini ne yapmıyorum gençler? Bilmiyorum. Yüklerini bilmediğim için herhangi bir yorum ne yapamıyorum? Yapamıyorum. Geldiğim zaman kime? Bunları etkileyecek olan bileşke kuvvet eşit büyüklüktedir. Evet bak, büyüklük deyince artı ve eksiğini almıyorum. Yani yönü almıyorum. Büyüklük olarak sayısal anlamda birbirlerine nedir? Eşittir ama yön olarak birbirine zıttır. O yüzden cevabım ne olacağını söyleyeceğim gençler. Denizli olacağını ne yapacağım? Söyleyeceğim.
Şimdi gelelim kime? Üçüncü örneğime gelelim. Yine bir e, sözel e, soruya gelelim. Elektriksel, bakın bir bana bir birim vermiş. Bunun kim olduğunu bana e, soruyor. Baktığım zaman bu ne olacak? Coulomb, volt bölü metre olarak vermiş. Şimdi bunun biriminin ne olduğunu bir bakalım. Diyor ki elektriksel kuvvet niceliğine nedir? Ait olacağını söylüyor. Bir bakalım. Elektriksel kuvvet dediğim şey Q A miydi? A'ydi zaten ben V bölü D olarak yazamıyor muydum? O zaman yükün birimi ne? Coulomb. Bu V gerilim volt. Bu da neydi? Metre. A aynısını verdi. O zaman bu bir nedir? Elektriksel kuvvettir. Birinci öncülüm doğru. Elektriksel kuvvet skaler bir büyüklük değildir. Vektörel bir büyüklüktür. İkincisi gitti. Türetilmiş bir büyüklüktür. Evet, türetilmiş bir büyüklüktür. O yüzden cevabım ne çıkacak gençler? Edirne çıkacak. Şimdi geldiğim zaman kime? Dördüncü soruma geliyorum. Şimdi dördüncü soruma baktığım zaman. Dördüncü soruma eğer bakacak olur isem gençler bana ne söylüyor? Yalıtkan yatay düzlemde yerleştirilmiştir diyor. Ben Q ikiyi nereye getireceğim? K noktasına getirdiğim zaman ne kadar iş yap? L noktasına, K'daki cismi L noktasına getirdiğim zaman ne kadar iş yapacağımı ne yapıyorum gençler? Bana soruyor. Şimdi bir bakalım ne kadar iş yapacakmışım. Şimdi ilk baştaki enerjiyi bulacağım. Zaten enerji dediğim şey iş yapmaktır. İlk baştaki işi bulacağım. Enerjiyi bulacağım. Daha sonraki durumu bulacağım. Arasındaki nesi alacağım? Fark alacağım. Şimdi ilk duruma bakıyorum. Şimdi ilk durumdaki işim yani enerji, yapılan enerji işe eşittir. Şu ikisi arasında eksi K Q kare bölü ne olacak D. Şu ikisi arasında eksi K Q kare bölü ne olacak? D olacak. Bir de şu Q bir ve Q üç arasında artı K Q kare bölü ne olacak? iki D olacak. Şimdi dikkat edecek olur isem şurayı sisteme baktığım zaman ne çıkıyor gençler? Eksi iki K Q kare bölü D artı K Q kare bölü iki D. Paydalarını eşitleyelim. Buradan ne çıkacağını söyleyeceğim. Eksi dört K Q kare bölü iki D artı K Q kare bölü iki D. Buradan ne çıkıyorum? Eksi üç K Q kare bölü iki D çıkacağını ne yapıyorum gençler? Söylüyorum. Bu ilk durum için. Daha sonra ben baktığım zaman bu eksi Q yükünü nereye getirdim? Buraya getirdim. Şu an bunu iptal ettim. İkinci durumu şunu bulacağım, şunu bulacağım, şunu bulacağım. Toplamını ne yapacağım? Alacağım. İkinci durumu alıyorum gençler. Bu birinci durumu. Bu benim ve ikinci durumu alıyorum. İkinci durum şunu aldım yine. Eksi K Q kare bölü iki D Şu ikisini aldım. Eksi K Q kare bölü ne çıkacak? iki D çıktı. Şu ikisini aldım. Artı K Q kare bölü ne çıktı? iki D çıktığını ne yaptım gençler? Söyledim. Baktığım zaman <clears throat> dikkat edecek olursanız bir artı bir eksi bunlar birbirini götürür. İkinci durumda eksi K Q kare bölü ne olacağım? iki D olacağım. Bakın bana yapılan işi soruyor. İlk durum ve son durum arasındaki farkı bana soruyor. Yani buradaki yapılacak olan işim iki eksi biri çıkartacağım. iki dediğim şey eksi K Q kare bölü iki D. Öteki eksi önümde de bir eksi olacak. Bunu unutmuyorum. iki D. O zaman şuraya şu şekilde aldım. Buradan ne çıkacak? Eksi K Q kare bölü iki D artı üç K Q kare bölü iki D. Buradan da baktığım zaman ne çıkıyorum? iki K Q kare bölü iki D'den burasının ne çıkacağını söyleyeceğim. K Q kare bölü D çıkacağını ne yapıyorum gençler? Rahatlıkla söyleyebiliyorum. Ve bu sorunun cevabına ne çıkacak? Denizli gençler ne yapacak? Çıkacak. Devam edelim. Bir alttaki sorumla devam edelim. Beşinci örneğimle devam edelim. Beşinci örneğime baktığım zaman bana K ve L noktalarındaki nesini vermiş, potansiyellerini vermiş ve yükü bana ne kadar olduğunu söylemiş. Artı üç Q olduğunu söylemiş. Baktığım zaman bana nedir diyor. Elektriksel kuvvetlere karşı ne yapılmıştır? İş yapılmıştır. Cismi nereden nereye doğru götürüyorum? K'dan nereye tarafa götüreceğim? L'ye doğru. Evet, elektriksel kuvvetlere karşı nedir diyor? İş yapılmıştır diyor. Bu bir bu iş bir dış kuvvet tarafından yapılmıştır ve yapılan işin on dört joule olacağını ne yapıyor soruyor. Şimdi bakalım K'dan sabit hızla taşınırken K'dan nereye geleceğim? Buraya. Bakın iş formülüm aynı zamanda şu. Q delta V olacak. Q ne kadar benim burada? üç. Delta V dediğim şey şunların arasındaki farktır. Son eksi ne o? K'dan L'ye geliyorum. Yani burası. Yani şudur. L eksi V K olacağını söylüyorum. Yani bu durumda baktığım zaman L'deki potansiyel ne kadar? altı. Burası kaç? kırk sekiz. O zaman burası eksi kırk iki çıkacak. kırk iki olarak aldım. Burasının kaç çıkacağını söyleyeceğim. yüz yirmi, yüz yirmi altı joule'luk bir iş yapacağımı söyleyeceğim. O zaman benim ikinci öncülümün ne yaptığını söylüyorum gençler. Yanlış olduğunu ne yapabiliyorum söylüyorum. O zaman ikinci öncülü ben ne yaptım? Olanları eledim. Sonucum zaten eksi çıktığı için elektriksel kuvvetlere karşı bir iş yapılmıştır. Bu da doğrudur. Ve bu durumda bir dış kuvvetin olacağını ne yapacağım gençler? Söyleyeceğim. O yüzden bu sorunun cevabına ne çıkacak gençler? Denize çıkacağını rahatlıkla ne yapabilirim? Söyleyebilirim gençler.
Ve devam edelim birkaç soru tarzıyla daha. Burada bir yedinci soruyla devam etmek istiyorum. Yedinci soruma baktığım zaman gençler. Bakıyorum yedinci soruma. K'daki potansiyeli e, ne dedim? birdeki potansiyeli V bir, ikideki V iki, üçteki potansiyeli V üç demiş. Bu durumdaki aralarındaki bana neyi soruyor gençler? İlişkiyi ne yapıyor? Soruyor. Hadi bir bakalım. V biri bir bulalım. Bakın sırayla alacağım. Potansiyel dediği için K Q bölü neyi kullanacağım? K Q bölü neyi kullanacağım gençler? D'yi kullanacağım. Hadi o zaman bir bakalım. Baktığım zaman kime? Birincisine bakıyorum. K'ya bakıyorum. K çarpı iki Q bölü D. L'yi aldım. Eksi K üç Q bölü. Bakın ne çıktı? üç D çıktı. Yani bunlar da giderse eğer burası. Ne çıkacak burası? K Q bölü D çıkacak. Hadi ikincisine yazıyorum. İkincisine yazdığım zaman, ikinci noktaya baktığım zaman K iki Q bölü D eksi K üç Q bölü D. Burasına ne çıkıyor? Eksi K Q bölü D çıkıyor. Kime bakıyorum bir de? Üçüncüye bakıyorum. Üçüncüye baktığım zaman ne kadar mesafedeyim? K iki Q bölü baktığım zaman ne kadar mesafedeyim? üç D. Bu ne kadar mesafede? Eksi K üç Q bölü ne kadar mesafede? D kadar mesafede. Paydaları ne yaptım gençler? Eşitledim. Buradan ne çıkıyor bakın. K iki Q üç D eksi K dokuz Q bölü üç D. Yani buradan eksi yedi K Q bölü ne çıkacak? üç D çıkacağını ne yapıyorum gençler? Söylüyorum. Baktığım zaman bu artı, bu eksi, bu da ne çıktı? Eksi çıktı. O zaman en büyük kim çıkacak burada? V bir çıkacak. Şu ikisi arasında kıyaslama yaparsak en büyük kim çıkacak? iki çıkacak. Ve daha sonra da kim çıkacağını söyleyeceğim. üç çıkacağını söyleyeceğim. Ve bu sorunun cevabı ne çıkacak gençler? Adana çıkacak. Ve gençler birkaç soru tarzı daha göstereceğim ve burada kapatacağım olayı. Bir de sekizinci soruya bakmak istiyorum. sekizinci soruya baktığım zaman bir çemberim var benim ve ne olacağını söylüyor benim. Buradan şu yükü alacağım. Bu şekilde getirdiğim zaman yapılacak olan bana neyi soruyor gençler? İşi soruyor. Öncelikle şunu yapacağım. Şuradaki işi bulacağım. Daha sonra buradaki işi bulacağım ve aralarındaki nesi alacağım gençler? Farkını alacağım. İlk baştaki şuradaki işi buluyorum. İş dediğim şey burada neydi? Potansiyel enerji olacak. K, Q bir, Q iki bölü ne olacaktı? Mesafe olacağını söylemiştim. O zaman bir bakalım buradaki işe. Birinci işi E X ilk dedim. Birinci işimi buldum. Baktığım zaman K çarpı işaretlere dikkat edin. Eksi dört Q kare bölü mesafem ne kadar? iki R'ye kadar. O zaman burası eksi K iki Q kare bölü ne çıkacak? R çıkacağını söyleyeceğim. Aynı şekilde ikincisi için bulacağım. İkincisi içerisinde şu olacak.
Baktığımız zaman yine işaretim ne olacak? Şu yüküm bu tarafa doğru geldiği için eksi olacak. Eksi K dört Q kare bölü ne olacak? R olacağını ne yapıyorum gençler? Söylüyorum. Ve bana buradan buraya gel dediği için aralarındaki farkı alacağım. Son eksi ne yapıyorum gençler? İlk yapıyorum. Son dediğim şey dört Q kare bölü bu. Dikkat edin, ilkinin önünde ne vardı? Eksi vardı. Eksi de gelince burası artı olacak. Q kare bölü bu olacak. Ve baktığım zaman burası eksi K iki Q kare bölü ne çıkacak? R çıkacağını söylüyorum. Yani bu durumda benim cevabım ne çıkıyor gençler bu soruda? Adana çıkacağını ne yapıyorum gençler? Söyleyebiliyorum rahatlıkla. Şimdi gelelim. Şurada da bir altıncı soruyu göstermek istiyorum. altıncı soruya baktığım zaman gençler, bakalım ne söylüyor bana soru. Düzgün bir elektrik alanı var. K'dan L'ye doğru hareket ediyorum. Ve bana şunu söylemiş. K'dan L'ye gelirken yapılan işin on altı joule olduğunu söylemiş. L'den M'ye gelirken ki yapılacak olan neyi sormuş gençler bana? İşi sormuş. Hadi o zaman bir bakalım. Şimdi iş dediğim şey şu olacak aynı zamanda. Q çarpı nedir? Delta V. Yani bu delta V dediğim şey değişim. Son eksi ne olacak? İlk olacağını ne yapıyorum gençler? Söylüyorum. K'dan L'ye gelirken yapılan işime ne kadar demiş soruya baktığım zaman on altı olacağını söylemiş. O zaman on altıyı yazdım. Yükü bilmiyorum. K ve L arasındaki fark. Bakın yirmi dört, yirmi ve ne olduğunu söylemiş. Bakın burası yirmi dört, yirmi ve burasının ne olduğunu söyledim. on dört olacağını söylemiş. K L arasındaki potansiyel farkım ne kadar? dört. O zaman benim burada yükümün kaç çıkacağını söyleyeceğim. dört çıkacağını söyleyeceğim. L M arasında yapılacak olan işi bulacak olur isem yine Q çarpı delta V yapıyorum. Baktığım zaman kimdir? Q ne kadar? dört. Bu ikisi arasındaki potansiyel farkım ne kadar? altı. O zaman burada ne kadar iş yapacağım? yirmi dört iş yapacağım. Ne yapabilirim gençler? Rahatlıkla söyleyebilirim. Gelelim kime? yedinci soruya gelelim ve burada bitirelim. Baktığım zaman yedinci soruya bir tane elektrik alanım var. bir, iki, üç bölmelerim var. Buralarda iş yapılıp yapılmayacağını ne yapıyor gençler bana soruyor. Şimdi baktığım zaman eğer ki birinci öncülüme bir yolu boyunca parçacık elektrik alanı dik hareket ettiği için ne yapmayacak? İş yapılmayacağını ne yapıyor gençler? Söylüyor. Evet. Aynı hizadaysam ben buradan ne yapıyorum gençler? İş yapılmıyorum. Çünkü buradan buraya gelince buradaki potansiyelimle buradaki potansiyelim birbirine eşitti. Potansiyel değişim yok. O zaman burada bir iş yoktur. O yüzden birinci öncülüm nedir? Doğrudur. Geldiğim zaman kime? İkinci öncülüme geliyorum. İkinci öncülüme baktığım zaman parçacık pozitif yüklü ise parçacık pozitif yüklü ise iki nolu boyunca elektriksel kuvvetlere karşı ne yapılır? İş yapılır diyor. Bakın elektrik alanım artıdan eksiye doğru gidecek. Artı yüklü bir cisimse eğer buradan elektriksel kuvvetlere karşı değil elektriksel kuvvet burada ne yapacağını söyleyeceğim. İş yapacağını söyleyeceğim. O yüzden ikinci öncülüm yanlıştır.
iki ve üç e, yapılan işlemin ne olacağını söylüyor? Eşit olacağını söylüyor. Evet, aynı şekilde. Çünkü buradaki potansiyel, bakın dikkat edin. N ve M'deki potansiyeller de şuradaki potansiyeller de birbirine eşittir. E, ben buradan buraya geleyim veya buradan buraya geleyim. İş dediğim şey ne çıkacak? Q çarpı delta V çıkacak. E, potansiyel değişimler bakın. Buradan buraya gelince potansiyel değişimle K'dan N'ye gelince potansiyel değişim birbirine eşit. E, yük de aynı. O yüzden buradaki yapılan işlerim de birbirine eşittir. Cevabım ne çıkacak? Denizli çıkacak. Kendinize iyi bakın gençler. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.